Türkiye cezaevlerinde bir Ocak iki bin yirmi üç otuz Haziran iki bin yirmi üç tarihleri arasında en az yirmi altı kişi hayatını kaybetti. Bu ölümlerin on beşi şüpheli ölüm. Bu şüpheli ölümlerin beşi intihar olarak açıklandı. on bir ölüm hasta mahpus ölümü. Toplam yirmi altı ölüm. Bu yirmi altı ölümün ikisi kadın, yirmi dördü erkek ölümü. Şüpheli ölümler dikkat çekici. Bir kısmı intihar olarak açıklanıyor ve, e, biz bu ölümlerin nasıl olur da intiharla sonuçlandığı noktasında önemli soru işaretleri taşıyoruz. Çünkü cezaevinde bir mahpusun intihar etmesinin önüne geçilmeye çalışılır ve bunun için, e, güya önlemler alınır. Bütün bu şartlar altında bir mahpus nasıl intihar ediyor? Bu önemli bir soru işareti. E, intihar girişiminde bulunan mahpusların uzun bir süre, e, ölümünün cereyan ettiği ve kameralardan bu görüntülerin izlendiği ve müdahale edilmediği yönünde önemli, e, bilgiler ediniyoruz. Ve bir kısmı da gerçekten intihar mı yoksa bir başka şekilde ölüm mü tam olarak bilinmiyor. E, yapılan açıklamalar bu şekilde. Zaten bu e, ölümleri, e, açıklama konusunda cezaevleri çok istekli değil. Ancak avukatları ve yakınları kanalıyla bu bilgileri edinebiliyoruz. Hasta mahpus ölümleri de son derece dikkat çekici. E, bu ölümleri incelediğimiz zaman sağlığa ulaşmada ve sağlık hakkı elde etmede çok önemli sıkıntılar yaşandığını görüyoruz. E, ve, e, hemen hepsinde ağır hasta hakları ihmalleri, e, tespit etmiş durumdayız. E, hasta mahpus ölümleri büyük bir yara. Bu, e, yaranın bir an evvel, e, giderilmesi için cezaevlerinde, e, iyi bir sağlık hizmetinin bakanlık tarafından sunulması gerekiyor. Fakat en başta da, da e, duyarlılık ve vicdan gerekiyor. Duyarlılık ve vicdan olmadan mekanik açıklamalarla işi geçiştirmeye çalışan Adalet Bakanlığı'nı uyarıyoruz. E, ölümler hızla artıyor. E, duyarsızlık ve vicdansızlık da maalesef hızla artıyor.